Merhabalar arkadaşlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün yine Fanny oynayacağız. Bakalım rakibimiz ne yapıyor? Rakibimiz red'den başlamamış. Rakibimiz Blue'dan başlamış. Bak kedime öpücük verdim. Kedime öpücük verince
Ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
bırak ağzım yüzüm şey oldu ya. Bir çıkayım. Bak, görüşüm gitti. Biraz canım dolmalı. Canım dolsaydı alev atışı attı. Şey yapacaktım. Ee, ne derler? Oynayacaktım oraya. Ay ağzımda kedimin tüyü kaldı yahu. Tamam. Buradan başlayalım, devam edelim. Hem skorunu aldık hem redini aldık. Red'den red'e giderken ipten bir failladık. Aslında kuşunu attı faşa. Ya oğlum böyle mi ip atıyorsun? Beni tutamayacaksın bu oyunu. İddialı. İddialı. Fazlasıyla iddialı. Ee, neyi tutacağımız, neyi tutamayacağımızı biz karar veririz kardeşim. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi bakayım neyi tutup neyi, neyi tutamayacağımıza biz karar veririz. Hadi bakayım. Biraz dayan bakayım ne yapabiliyorum ben oraya. Benim geldiğimi gördü mü acaba? Tamam. Güzel. Şuna da şek- şeklimizi bir yapalım. Buyur gel kardeşim. Sen de gel. Hoş geldin. Hoş geldin. Beni tutamayacaksın diyen arkadaş. Sefaları getirdin. Ne yapıyorsun? Gelsem keserim ama nerede base atıyorsun görmem lazım. O yüzden hiç risk atmadan şöyle Turtle'a selamın aleyküm. Karşı ormandan görüş verseler aslında güzel olabilirdi. Ormanını basmaya devam ederdik. Çocuğu oyundan düşürürdük. Mesela Blue'sunu almış. Teşekkür ederim. Bu görüş, değerli görüşün için. Ee, ulan ne stun'ı be? Devam edecektim de. Enerjim bitti. Enerji ayol. Gitsem keserim. Kule altında çok oyalandığım için de ölebilirim. Ama gitsem emin olun keserdim. O da ölmek istiyor galiba birazcık. Ölesi var. Şuradan geliyordur muhtemelen diyecektim. Ben buradan şöyle bir...
Şöyle bir, şöyle bir çıkayım. Stun'ın amma uzun sürüyormuş la Faşa'nın. Bayağı sürüyormuş ha. Kanka morun yoksa tamam. Ya Paquito, bir şey diyeceğim. E bu kadar iddialı konuşmanın sonucu bu mu kanka? Bu arada şunu bir aradan çıkaralım ya. Bu oyunu kaybedeceksin diyorsun. sıfır üç oynuyorsun ve ilk item Gökkıran çıkmayı düşünüyorsun. Sen hayırdır ya? Ha? <clears throat> Sen hayırdır? İnşallah bir videoyu izlersin de bilirsin, anlarsın. Bir şeyler öğrenirsin. Bir şeyler kaparsın yani. Sen hayırdır la? Ha? Uza sen de. Bu da bitti. Hemen şunu çıkalım. Gidelim Mia keselim. Aslında Red'in Mia'yı falan kesmeyeceğim. Az ip atarak gideceğim. Red'ine gelecek. Yeni doğdu. Kaç bakayım sen oğlum. Sen kaçabiliyorsan birkaç. Mia falan da umurumda değil. Uza buradan. Paquito'nun oyununu bitireceğim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun ya? Senin amaç ne yani? Senin amacın ne? Söyle ben de bileyim. Oo kral ne kadar çok vurdun ya. Ölecektim ya. Geri gider diye düşündüm, oraya gitti. Base atabileyim artık, yeter. Base atabileyim. <clears throat> Ondan sonra gidelim bir sağa sola selam verelim diyecektim de. Lafım bitiyor ya. Lafım biterken böyle bir şey. Ay ip kaçırdık. O bir patlasın kanka. Ya bekledim bir de o kadar bir saat. Halatlardan bir tanesi vurmadı. Halatlardan bir tanesi vurmadı. Ya ben hem vakit kaybettim, hem skor alamadım. Bu yine öldü. Oğlum sıfır beş oynuyorsun lan. Otunu yazdık ama herhalde oyunu olduğunu anlar. Eşek değilse. Gerçi o potansiyel de var arkadaşta. Mia bir canlı ulti bastı kaçtı. Bakalım Faşa'ya bir gidebiliyor muyuz?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Gidebiliyormuşuz. Otunu değil de benimkini tutacaksın sen. Hmm, anladım. Anlıyorum dostum. La ilk killini aldı adam az önce. Oha. İlk killini aldı reis. Kral ya. Oyuncu ya.
Ya attırma bana ultimi de erken öl işte. Bu ne yapıyor bu salak? Kuşunu da atmış gelmiş. Uy, sert vuruyorsun. Kanka kaçmanı istiyorum şu anlık. Uza bakayım. <clears throat> Uza bakayım aslan parçası. Enerjim de doluyor. Senin burada durduğun her saniye ölme ihtimalin yükselir çünkü. Durduğun her saniye ölme ihtimalin yükselir. Aha. Tamam. Onu da aldık. Çıkalım. Ver bakalım bir kanat yapalım ya. Can çalmamız bir yükselsin. Şuradaki minyonları bırakmayalım. Buradan bir tur daha minyon gelecek. Şimdi o gelen minyonları da keselim. Alttan hiç kule açamamışız. Mid'de, mid'i düzledik. Burayı da düzleyelim. Sonra gider buff'ları döneriz. E hadi be oğlum. Buradaki minyonları önden mi tuttunuz siz yoksa? Oğlum ben minyon dalgasını alacaktım lan. Neyse. Görev yapalım. Oyun adamı olalım. Görev adamı olalım. Oyun adamı değil de görev adamı olalım. Kule açalım. Açalım, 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 açalım. Hayır kuleye. Fenicim kuleye vursun. Öyle minyonlara falan dönme. Ver kanadı bakayım. Hmm, buradan buff'a geçelim. Buff alalım. Aynen. Aynen oradayım aynen. Oğlum Faşa'nın vuruşuna bile hasar tamamlıyorum. Sen hayırdır ya? Ha? Faşa'nın vuruşuna bile hasar tamamlıyorum lan ben. Sen hayırdır oğlum? Smite mı kaçırır sanıyorsun bu Fanny'le? He? Hı, bu Fanny smite mı kaçırır lan? Normalde zırh delme yapacağım da. Bu Paquito'nun tank mank çıkmaya aklı yetmeyecek mi? Aa, yedi deniz falan yapmış. Ulan bari avcı darbesi yapsaydın. Ne yedi denizi çocuk ya? Boşara avcı darbesi gayet de yakışıyor yani. Gidip niye yedi deniz yaptın? Bir yedi halinde ne gök kıran yaptın ya? Ah, Mia da buraya itti gitti mi? Tamam aşağıda düzlendi ama. Baya bunlar oyun bitirmeye gidiyor ha bizimkiler. Ya o minyon dalgasını salmayalım ya. Burayı bir tur daha itelim. Minyonlarımız pushlu olsun. Fight'a da gideceğiz elbette. Fight'a gitmeyeceğiz değil. Umutsuzluğa gidiyorum. Çok öndeyim. O yüzden bu haddi kendimde buluyorum. Buraya illaki biri minyon itmeye gelir diye düşünüyorum. Ama o görüşü atmasalardı daha iyi olurdu. Tamam ya. Bu adam Lord almış. Helal olsun. Aslanım benim.
Bakayım şu çalıda biri var mı? Olmayı severler genelde. Ya dönemedim, dönemedim, dönemedim. Dönsem onu da keseceğim ha. Dönemedim, dönsem onu da keseceğim. Beceremedik, beceremedik. Beceremedik. Beceririz ya, onu da beceririz. Beceririz, onu da beceririz. Şimdi ne oluyor burada? Ultisini açmış adam. Oy, oy. Base'deki adamı da kesme kardeş. Videoyu ben mi çekiyorum, sen mi çekiyorsun? Hayırdır?
Dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Oyun bitecek diye geldim, buff'ı falan almadım da. Bitesi yok. Alttaki kuleyi atsınlar yeter. Ee, şimdi <clears throat> umutsuzluk bitmek üzere. Bir şey diyeyim mi? Kanat yapsaydım az önce. Kanadım varmış la. Ben kanadım yok sandım. Kanadımı kırdılar, uçamadım. Ya bitmesin oyun. Ya da bitsin de ikinci videoya mı geçsek? Ben bir şekil şükür bir şeyler yapayım böyle bitsin ya. Of. Sağa gidiyordu, sonra sola gitmeye başladı. Ben sağa doğru ip attım. Yolda giderken ipi sola doğru çevirmeye çalıştım. Olmadı tabii. Salak ne tarafa gittiğini o da bilmiyor. Ondan sonra ben kesemiyorum onu. Bu ne yapıyor? Hadi bastım bari, gitti yani. Son item saldırı çıkmasak. Nasıl kaçıyor? <laughs> Nasıl kaçıyor? Bir kişi daha gelsin arkasına oynayayım. Bu arada kanka senin şey yoktu. Yanlış hatırlamıyor isem. Kuş yoktu yani. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Son item saldırı yapmayacağım ya. Son item ölümsüzlük yapacağım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ver bakalım. Çocuk adam. Şimdi bir göreyim arkadaşları. Base'de kestim la. Base'de... Oy! Base'de kestim ve neredeyim şu anda? Merhabalar. <laughs> Oha! Nereye geldim lan ben? Hadi hadi hadi. Buff çıktı. Seni alayım, bir daha geri gideyim. Base'e bir girdim çıktım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Aleykümselam. Güzel. Ee, canım doluyor. Enerjim de dolmaya devam ediyor. Tek kişiye saldırmayayım diyorum.
Ay nereye geldim ben? O stun'ı yemeyeyim. Siz bir uğraşın orayla.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Abi ben ikidir niye böyle salak saçma yerlerde kalıyorum? Öleceğim şimdi muhtemelen. Evet, hit geldi, öldüm. İkidir ultiyi spamlıyorum falan. Ulti mi gitmiyor? Bir şey oluyor. Bir önceki aynı girişimde de ultiyi spamladım. Atmadı. Bu girişimde de ultiyi spamladım. Yine atmadı. Kesecek muhtemelen onu da. Oy. Ulti yese ke- ulti, ulti atsa keser bu arada. Faşa ulti atsa keser. Çünkü e, Q'nun pasifi de vardı. Antik zırh yapmış Faşa. Bir itemi satar. Umutsuzluğu satar. Muhtemelen şey koyarım. Ee, <clears throat> umutsuzluk ne kadar yapıyor? bin sekiz yüz. yedi yüz yirmi. Hmm. Az kalmış. Yapalım.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Şöyle bir gidelim şuraya öncelikle. Adam antik zırh koymuş lan. Faşa'ya. Mesafemi koruyayım dememiş. Onun yerine antik zırh koymuş.
Sadece
Ya o ipi tuttur ama ya. Hmm. Başkası burada sandım. Ölmemeliydim ya. Bitmedi şu. Ama sat şunu be. Nerede o? Ver şunu. Nerede bu? Onu da ver. üç yüz dört yüz altın kasarız şimdi. Şu üstümde olsa. Oğlum ne yaptın la? Ne yaptın la? Ne yaptın la? Van Van çok sekmen lazım. Tek yersin biliyor musun? Q W'ye tek atar o. Çünkü üstünde antik zırh var bir de. on beş saniye doğuyorum ama. on beş saniyecik. Hiçbir şey olmaz. Faşadan satış. Kuşu döndü ama kaçacak kadar da değil tabii ki. Diyecektim ki Van Van'a bir Selena stun'a tutturuldu. Benim buff'a uzun süredir gitmiyoruz. Tamam, buff'ım yerimde duruyor. Güzel. Şimdi zırh delmeye bitmesine ne kadar var? bin yüz elli, yüz elli altın falan var. Midi ittirdiğimde zırh delmem de bitmiş olacak.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Öl artık be oğlum. Öl artık be oğlum. Ben buradan çıkabilir miyim? Ben buradan çıkabilir miyim? Çıkamadım. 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 Ama neyse, oyun bitti. Şu altıda pushlarlarsa, altıda pushlarlarsa. Aynen öyle kankam. Pushla pushla pushla. Sen öyle midde tek başına gezmesen. Ultisi döndü onun çünkü.
Ama o da öldü herhalde. E güzel. O ölür mü? Zor. Ama oyun biter. R vursanız mesela oyun biter. Yani vursanız biter. Vurmaya devam edeyim. Evet. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Skor tablosuna bakıp hemen ikinci maça geçelim. Yargılandılar bu maçta. Ağır yargılandılar. Hemen bakalım. on nokta üç ile M V P almışız. on yedi dört dört oynamışız. yüzde yirmi yedi hasarımız var. Gayet iyi. seksen dört K. Let's go ikinci maç. Merhabalar arkadaşlar. İkinci maça hoş geldiniz. Valla ilk maçla ikinci maçın arası biraz uzadı. Videoları da biraz sekteye uğratıyoruz. Şu aralar yayın mayın yapıyoruz. TikTok'ta yayında oluyorum genelde. Genelde demeyeyim de. İşte oraya da içerik üretiyorum falan.
Elbise giymesen iyi olur.
Şu oluyordu, bakayım ne oluyor. Bunu keselim. Bunu keselim. Red'i keselim. Red'i diyorum ya. Buff'a gidelim. Şunu bir alabilirsem. Ee, ben de bir çıkayım. İki kuleden birden hit yedim çünkü. Boş boş geliyor. Gelip bir de bir daha vuracaklar. Bak fiske attı ha. O kadar salak ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. E kanka bir buff'ını alsana. Ben buff'ına geleceğim ama biliyorsun. Bilmiyorsan söyleyeyim. Buff'ına geleceğim. De gitmeyeyim ya. Satışa girer. Normalde Tigreal olsaydı çalardık o buff'ı. Tigreal yok. Gidesim vardı da şimdi Eudora başını bekliyor. Yani adamın başını bekliyor. Başını bekliyor derken ee, öyle bir şey yok. Neyse biz buradan ormanlarımızı dönelim. Safe oynayalım. Yapacak bir şey yok. M R botuyla başladım. Saldırı hızının küçük itemini alayım. Aşağı geliyor Helcurt. Yani ölmek senin eşekliğin olur. Niye ittirdin ki adamı Valir? İttirmesen Tigreal onu bir de havaya kaldıracaktı. Kesecektiniz. Bakalım orada neler dönüyor derken acayip şeyler dönüyor. Ee kanka fisken de yok. Niye böyle hiç bakmadan geliyorsun ki? Hayır fiskeni de salak saçma attın yani. Ee, <clears throat> First pick'ten Fanny alıyorum. Counter'lamaya Eudora alıyorsun. Oynadığın şekle şemale bak. Ehe. Biz bu server'a ne zaman oyunu öğreteceğiz? Ulan videoları izleyin de bari öğrenin biraz bir şeyler ya. Olmayacak böyle arkadaşlar. Olmayacak. Şimdi bir Midas'la başlayalım. Bu Eudora'ya biz kafa atarız. Bunu, bununla biz bir takıştık. Ölsene oğlum, altmış iki can ne?
Şimdi agacım arkada bir Eudora meselemiz var. Heh. Aynen öyle agalarım benim. Reislerim. Ee, o adam onu çalar. Sonra gidemez. Sonra gidemez. Görüş ver.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Aa! Bu sefer öldüm. Yazı yazıyordum çünkü. Öyle kardeşim. Görüş ver soru işareti atacağını. Bu sefer öldüm. Ama şu Midas'ı bir tamamlayalım. Yazı yazıyordum, tam o an şeye geçemedim. Ee, fokus ip moduna geçemedim. Şimdi benim hariti görmem lazım. Hariti kesebilmek için. Tamam, gördüm. Bu kadar görmem yeterliydi. Nerede olacağını aşağı yukarı tahmin edebilirdim. Eudora ha? First pick'ten fena alanı Eudora alam counter'layam ha? İyiymiş kardeş, iyiymiş. O da iyi hikayeymiş. Dur bakalım. Tigreal ne yapıyor? Oo, güzel top. İttirme sakın adamları. Bak. Oğlum. Adam sana çekiyor. Sen itiyorsun. Adam sana çekiyor. Hemen ultini açıp arkalarına geçip onları biraz da sen kuleye iteceğine, biraz da sen kuleye iteceğine adamın sana servis ettiklerini e sen gönderiyorsun. <clears throat> Olmaz ki böyle ya. Olmaz ki böyle kardeşim ya. Arlott gel bakalım lan. Sende ne varmış bakalım bir. Oy. Oy. Ultiyi erken bassam keser miydim ki? Bu Arlottlar tehlikeli ya. Ultisini yedin mi yatıyorsun aşağı. Ki yedik de fazlasıyla ziyadesiyle. Taşı maşı da duruyor ha. <clears throat> Çocuğun skoru da iyiymiş zaten. Biz niye Arlott'u hafife aldık ki? Gidelim intikamımızı alalım diyordum da intikam alınacak bir şey kalmadı. Şu bir gelsin. Hmm, aynen. Ben de onu bekliyordum. Ben de onu bekliyordum kardeş. Ha, yaş. Tosbağa niye soluna baktı la? Adamlar orada diye mi soluna baktı acaba? Vay be, ilk defa fark ediyorum böyle bir detay. Şimdi midde Eudora var belli. Yani çok belli yani. Şimdi bunun burada olduğu.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Yakın dövüş için elbise
Nasılım ama? Yalnız biz harita falan kesmedik yani. Düşüremedik. Arkadaşlar sağdan soldan önemli işler yapamadık. Önemli işler çeviremedik. Salak salak işlerle uğraştık. Bir buçuk K gerideyiz. Harit'in farmı benden neredeyse bir K önde. Arlot'un da farmı çok önde. Harit'in de farmı çok önde. O öldü herhalde. Evet. Harit'i kesmek lazım. Buff'ı almak lazım. O da öldü de. O da öldü de. Kankam yani benim buff'ım bu kadar gelip rahatlıkla alacaklarsa lanet olsun boyuna yani. Bir de öl. Neyle başlıyorsun ki sen de ölüyorsun? Fanny zamanında başlamış. Oğlum başlamayın şöyle çarlara Fanny zamanında falan ya. Sonra bak tanklayamıyorsun. Canın olmuyor. Görüş bile veremiyorsun. Çıksana bir tane antik zırh bilmem bir şey ya.
Sana göstereceğim.
Eyvah.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Yenilenme bozuldu. Yenilenme bozulmasa dönüp oynayacağım. Yazık yani oğlum. Yazık. Buff'ım çıkıyorsa buff'ımdan görüş vereceksin. Senin işin bu. Git Turtle'dan görüş ver.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi.
Senlik değil.
Aşağıdan görüş ver. Aşağıdan. Bak aşağıdan gelecekler. Bir Eudora var orada. Diğerlerinin hepsi aşağı tarafta bak. Ha, ulan bunu da ben atamadım ya. Ulan bunu da bu da benim hatam. Bu da benim hatam.
Sanırım fazla ileri gittim. Seni görmedim.
Fanny again. Oğlum ilk X ona değil ultiyi. Niye ona atarsın ki ya? Uf. Geliyor yine. Oğlum bu ruh hastasının derdi ne acaba ya? Onu aldıktan sonra çıkabileceğim mi dostum sen ya? Oy. Versene bana ikinciyi. İkinci çıksam çıkmasam diye düşünüyordum da çıkacağım ya. Niye çıkmayayım ki? Oldu canım.
Adım at, tutun ve süzül.
Oldu. Tekle. Utanmıyor bir de tekle. Hasara bak la. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz? Ne, nasıl bir hasar atıyorsunuz la?
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Bu çalı dolu mudur ki?
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Canımızla kontrol ettik. Boşmuş arkadaşlar. Güzel topladın da. Arkadaş
Senin yanında
tek başına. Ben orada red alıyordum.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ey, uy. Bir antik zırh, bir Athena patlatalım bari ya. Bak burada adam.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Tamam. Eudora ölse her şey çok güzel olur. Öldü. Güzel. Kankam benim buff sıkıntı. O buff'ı almamız lazım. Ben size söyleyeyim. Geliyorlar da.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Yani şu an şöyle şunu şöyle bir hızlıca bir çekeyim. Sen bana bir tane antik zırh ver. Baboli. Bir tane daha Athena verirsin. Bu işi çözeriz.
Sanırım fazla ileri
La nereye gideyim benim ip? Ey rezil köpek diyecektim ki Arlott yetişti. Arlott sıkıntımız var. Büyük bir Arlott sıkıntımız var. Tamam. O öldü, o öldü. Arlott hayatta olduğu sürece sorun devam ediyor ama orada girin bu sefer çaldırmayacağım. Tamam, tamam, tamam. Antik zırh bitiyor. Arkasına bir Athena çekerim. Yani rezil bir ölümdü ama yapacak bir şey yok. Umarım Lord'u ben gelene kadar eritmezler ki Lord'u çaldırmayız. Adamları kesmeye çalışabilirsiniz. Mesela Arlott'u kesmeye çalışabilirsiniz. Sonra Helcurt'u kesmeye çalışabilirsiniz önce. Ben de ip atamam mesela. Of. Aldılar. Eudora neredesin bakalım. Üzümlü kekim. Hmm, orada. Antik bitti. Tamam. Base. Bir tane de Athena versen bana. Ata-, Athena vermesen de başka bir şey mi yapsak? Bir saldırı daha mı koysak ya? Dikkatli oynasak. Abi Fiske ultisini attı mesela. Şuradan şöyle şöyle. Ula dönemedim. O ikisinden asist bile alamadım. Hiçbir şey görmüyorum. Görmediğim yere oynamayacağım. Şöyle yapacağım bir ama gidip geleceğim bir. Belki dedim hani üstüme atlar, sıçrar, hoplar. Ee, İt, ittiniz mi de artık? La ne yapıyorsun? Ya hayır be. Hayır be. Hayır be. Hayır oğlum be, salak mısın sen? Bu nasıl bir şans ya? Hayır çıkıyorum bir de arkadan dönerken tekrar pasif açılıyor. Oradan Lord geliyor ulan, sizin Lord'u karşılamanız lazım. Salak mısınız acaba? Hoca bey. Yalnız Doğanlar çok hızlı tuttu lan Lord'u. Tamam. Kafitan. Ver bakalım sessizlik kafitanını. Ee, o tamam bitti. Bitti. Ben bir şey yapmama gerek kalmadı. Vallahi bir maç daha çekeyim mekeyim muhabbetlerine hiç girmeyeceğim ya arkadaşlar. Turşu gibi oynadılar. Turşu gibi de kaybettiler. Bu da onların hatası. Bu da onların ayıbı. Arlott biraz iyiydi. Arlott biraz hakkını veriyordu. Ama onun da hakkından geldiler yani. Farmı çok öndeydi Reis'in. Çok öne geçirmişti Freya başta. Ama sonradan o da toparladı. Herkes toparladı. Ben çok <laughs> smite hatası yaptım. Öyle. Bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Videoyu beğeni atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz.